Poppy Playtime 1'in ana karakteri Huggy Wuggy, 2'nin Mommy Long Legs, 3'ün Catnap ve 4'ün de Dolly the Doughman. Peki ya 5'in hangi karakteri olacak? Deney 1006 mı? Tekrardan Huggy Wuggy mi? Ya da Dolly the Doughman mi? Evet, bu ismi daha önceden duymamış olabilirsiniz. Bu bir fanmade karakter ama söylenenlere göre gerçek de olabilirmiş. Dolly the Doughman'ın kardeşi, kız kardeşi Dolly the Doughman, Doughwoman falan filan bir şeyler olabilirmiş. Bugün Dolly the Doughman'a ait olan VS kasetini ve onun animasyonlarını izleyeceğiz. Bölümlerini izleyeceğiz. Gerçek Poppy Playtime bölümlerini. Ama bunları yapmadan önce daha fazla Poppy Playtime videosu istiyor musunuz istemiyor musunuz bilmiyorum. Bunu öğrenmem için lütfen abone olun ve videoya 10.000'den fazla beğeni atın. Poppy Playtime için Chapter 5'in daha hızlı gelmesi için hemen arkadaşlar like tuşunu kırın. Atabildiğiniz kadar like atın. Rekor kırın. O zaman hazırsanız hadi gelin başlayalım. Baga Huggy'den izliyoruz arkadaşlar ve New Dolly the Doughgirl. Evet. Bakalım nasıl bir karaktermiş.
She's soft, she's sweet, she's clever and sleek.
Evet, o yumuşak, o tatlı.
Dolly.
Aa, ne güzel yapmış.
She's twisty, she's twirly, she's crafty, she's curly, Dolly.
Bunun şeyini açsam aslında, şurada Türkçe çevirisini açsam.
Shake it up!
O diyor kıvırcık diyor falan filan.
Let's try it. So many ways to play.
Evet, onunla oynamanın birçok yolu var.
Rolling out the dough.
<laughs> Pembe hali falan, farklı renkler hali varmış.
Rolling out the dough, she makes your worries fade away.
Hamuru açıyor.
Dolly.
Her türlü şekle bürünüyormuş sanırım.
She's the one who'll always brighten your
Her zaman gününü güzelleştirir. Çok iyi. <laughs> Dolly the Do Girl.
From the makers of Doey the Doughman, introducing Dolly Doughgirl, the most fabulous stretchy friend you'll ever meet.
Dolly the Doe Girl. Öyle bir şey. Evet.
Shape her, stretch her, and give her a brand new look every time.
En muhteşem esnek arkadaş. Onu şekillendirin, onu gerin ve her seferinde ona yepyeni bir görünüm kazandırın.
Who will Dolly be today? You decide.
Dolly bugün kim olacak?
Don't wait.
Sen karar ver. Anlamadım dedi.
Dolly won't be here forever.
<laughs> Hadi bekleme.
Order yours today.
Sonsuza kadar burada olmayacak. Hemen sipariş et. Bir de 10 dolarmış abi. Kaç para? Aha, ne oluyor lan? Oha.
What's the time?
Haydalingo ne oluyor? Evet, sıkıntı. Sıkıntı büyük. Şimdi bakalım şunun devamı dönüştüğünde dönüşüne ne olmuş, bunlara bakacağız. Bu arada 10 dolar yani 400 lira verir miydiniz arkadaşlar böyle bir oyuncağa? Yani oyuncak ben dönüşüp size de yiyebilir. O yüzden verir miydiniz bilmiyorum. Ben verirdim muhtemelen. Evet, bakalım Doey the Doughman nasıl geliyor?
Have to track him fast. Doey stays with me.
Doey the Doughman değil.
We'll catch up. Stay sharp.
Dolly the Dough Girl. Evet.
He's not gonna be happy.
Aha. Hemen gidelim. Yoksa o mutlu olmayacak. Şu İngilizce alt yazarsam daha iyi olabilir. Aha, ilerliyoruz abi. Koş abi koş. Dolly the Doy. Abi söyleyemiyorum. Dolly the Dough Girl'ü görecek miyiz bakalım. Aha, koş abi koş koş koş. Koştur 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 koştur. Nereye geldik, koş. Aha, Huggy Wuggy gidiyor. Huggy Wuggy niye kaçıyorsun? Chapter 5 bu arada şu anda. Huggy Wuggy'den izliyoruz. Aha, önümüzü kapattı. Aradan geçelim abi, tamam. Bu arada bunlar nasıl yapıyorlar ben bilmiyorum ya. Daha öncesinde bunlar nasıl yapılır diye videom vardı. Chapter 2 zaman, Chapter 3 zaman, Chapter 2 zamanı. Ama bilmiyorum yani. Önce o zaman hani böyle biraz daha fake'ti. Bunlar şimdi gerçekten oyun yapıyorlar. Daha manyak arkadaşlar. Koş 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 koş. Koş abi koş.
Ne taraftan? Huggy'ye yakalamaya çalışıyoruz. Niye Huggy? Huggy'nin bizi yakalaması lazım. Biz niye Huggy'yi yakalamaya çalışıyoruz? Gerçekten bu enteresan. Aha, Huggy düşme. Karşıya atla da biz oraya atlayamayız. Tepede sallanacağımız bir şey varsa oradan geçebiliriz ama. Aha, Huggy bayıldı. Patron bayıldı. Şey neydi? Patron bayıldı değil ya.
Over here, hurry!
Hünkar beğendi.
Quick, I know a way around.
Ne mesela ne alaka değil mi? Evet, etraftan dolanmanın bir yolunu bulmalıyız. Bu arada arkadaşlar, Poppy Playtime Chapter 5 sizce ne zaman gelir? Bunu yorumlara yazar mısınız? Tahminlerinize. Bir de Poppy Playtime teori videosu gelsin mi? Yakın zamanda çıkışlarla alakalı atmıştık. Bu ay içinde mi atmıştık? Geçen ay mı atmıştık? Hatırlamıyorum. Aha, Huggy Wuggy bir şey çekiyor. Yine 1006 mı çekiyor yoksa Dolly the doughgirl mü?
Shh, hold on. Is that Kissy? She's taking him?
Bir saniye, bu Kissy miydi?
But why?
Onu mu alıyor? Aa, ne yapıyor lan Doey?
This isn't like her.
Bebek Doey.
Huggy's dangerous. She knows that.
Huggy'nin tehlikeli olduğunu o biliyor.
We need to follow her. Find out what she's up to.
Onu takip etmeliyiz.
Doey and I will keep to the shadows.
Aha.
The last time I saw Kissy, things didn't end well.
Doey ve ben gölgelerde ilerleyeceğiz.
I ran.
Kissy'yi en son gömde işler güzel gitmemişti.
I left her. Maybe she's still mad at me.
Onu yalnız bıraktım. Belki o hala bana sinirli olabilir.
Can't really blame her, but we need to know where she's taking him.
Onu suçlayamıyorum ama hani neden onu bildiğini ve neden onu aldığını, nereye götürdüğünü bulmamız lazım.
Keep moving. We'll be right behind you.
Arkandan geleceğiz. Aha abi ben Dolly the Doughgirl'ü görmek istiyorum. Bu arada videoyu sakın ama sakın sarmayın çünkü iki bölüm izleyeceğiz ve ikisinde de Dolly the Doughgirl'ü göreceğiz. Yaklaşmış bile olabiliriz. Burada neresi? Evet. Adamlar ama gerçekten Chapter 5 yapıyor ya. Baksanız arkadaşlar, bildiğiniz modelliyorlar. Yeni oyun yapıyorlar. Abi siz bunu animasyon yapmak yerine gidin şey yapın ya. Oyun olarak çıkartın. Mobil oyun olarak çıkartın abi. Bir de şey koyun. Oyunda reklam çıksın abi. Paraya para demezsiniz yani. Aha, Huggy Wuggy yaralanmış. Aha. Kissy gelme diyor. Ne oluyor lan? O ne? Kissy gitmemizi engelledi.
What was that?
O da neydi?
What are you hiding?
Ne saklıyorsun?
You just let him get taken.
Onun alınmasını sağladın.
Why?
Neden?
Kissy, I never wanted our reunion to be like this.
Kissy. Tekrar buluşmamızın böyle olmasını kesinlikle istemiyordum.
I should have never left you that day. I should have stayed, fought for you.
Seni o gün asla yalnız bırakmamalıydım. Yanında kalmalıydım. Senin için savaşmalıydım.
But I panicked, and I ran.
Ama panik yaptım. Ve koştum.
You were my best friend.
Sen benim en iyi arkadaşımdın ve hala öylesin.
You still are. And I know I don't deserve your forgiveness. But I need to understand, why are you doing this?
Yani beni affetmeni hak ediyor muyum bilmiyorum ama neden bunu yaptığını öğrenmem lazım.
Please, just show us.
Lütfen bize göster. Huggy orada ne çekti lan?
Fine. If you won't let us in, we'll find out ourselves.
Peki. Eğer bizi içeri girmemize izin vermezsen biz kendimiz nasıl gireceğimizi buluruz.
Let's go.
Hadi gidelim.
There's something down there.
Aşağıda bir şey daha var.
Something she doesn't want us to see.
Bizim görmemizi istemediği bir şey var. Aha. İyi, bu bebek Doey. <laughs> Tipe bak. Aha, ilerle abi, ilerle abi. Buradan gidelim.
Tamam. Ne göreceğiz merak ediyorum ben de. Dolly the Doughman küçülmüş abi. Ölmüştü, küçülmüş. Bebek oldu. Aa, burada neresi? Oha! Bu ne oğlum? Bu şey Playcare. Ya Playcare'ın kapsülü.
There it is. The place where it all began.
Ama farklı bir şey için. Her şeyin başladığı yer.
He's in there.
O içeride.
We just need to find a way inside.
İçeri girmenin bir yolunu bulmamız lazım. Demek ki laboratuvarmış arkadaşlar.
Oh, finding it isn't the problem. It's getting inside, like that's impossible.
Oo, bu ne lan?
And you are who exactly?
Doktor ama hemşire mi bu?
Oh, I'm just someone who knows things. More than you, apparently.
Her şeyi bilen biriyim ben burada.
You've been following us.
<laughs> Bizi takip ediyordun.
Observing. There's a difference.
Burada bir farklılık var.
Right. And what do you think you know?
Ne o, ne biliyorsun peki diyor.
That no one's getting in there. Not without permission.
And why is that?
It's sealed.
Diyor ki buraya izin olmadan kimse giremez diyor.
Biometric access only. No one gets in unless he allows it.
Sadece biyometrik bir giriş izniyle girebilirsiniz diyor.
And who does he allow?
Oh, you wouldn't like the answer to that.
Abi bu kim lan? Cadı gibi aynı. Doktora da benziyor ama doktor değil.
Look at you, Kissy, staying all quiet. You don't even trust your own team, do you?
Kissy'ye bakın, çok sessiz. Kendi takımınıza bile güvenemiyorsunuz.
Yeah, that is interesting, isn't it? It's almost like you know something.
Evet. Ama sen bir şeyler biliyorsun gibi.
I wonder, who did you give him to?
Ne diyor anlamadım.
So, you know who took Huggy, don't you?
Huggy'yi kimin aldığını biliyorsun sen değil mi?
You won't like the answer.
Cevabı sevmeyeceksin.
So what? You're just here to mock us? Or do you actually have something useful to say?
Diyor ki sen burada bize dalga geçmek için buradasın diyor, yoksa işimize yarayacak bir şey mi var diyor.
Well, there is another way in, but unfortunately for you, it's not as simple.
Aha. Ne oluyor? Bir şey, başka bir yol var diyor ama senin için diyor sıkıntı diyor.
What are you talking?
Hani o ne lan?
Biometric access, of course.
Ya hala biyometrik giriş izni falan diyor.
I heard the governor has it.
The governor of what?
Did you really think you were the only ones wandering these tunnels?
O ne lan, tepeden bir şey çekti abi. Ne yapıyorsun Kissy?
What?
Oh, don't tell me you've never heard of them.
Heard of who?
Aha.
The ones who ran.
Kissy sığmıyor mu buraya?
The ones who didn't pick a side. The ones who the land.
Tepede şey var yani, oradan gidelim abi. Ama niye şu an tek başımıza gidiyoruz? Yani yanımızda Poppy vardı, Kissy vardı.
A little paradise carved out of their own.
Tek başına gitmemiz çok saçma değil mi yani şu an? Mesela Huggy Wuggy çıksa bir anda.
No way! What do they have to do with this?
Their safety depends on it.
Yaralı olsa da içimizden geçer yani. Bu arada mekan bayağı iyi.
They keep it close because without it, they're just as vulnerable as the rest of us.
Ama bana bir tık fotoğraf gibi geldi orası ya. <laughs> Fotoğraf gibi geldi arkadaşlar bana.
You're not just telling me this for fun, are you?
Çünkü çok detaylı bir şey yani orası.
Oh, you're sharp.
Bilmiyorum.
I like that.
So you want us to do your dirty work, talk to this governor in our place.
Nasıl gideceğiz abi oraya? Hala konuşuyorlar orada.
I just want to get inside, same as you.
Oğlum mekanlar bir garip ha.
But I can't step foot in their
Aynı yani köprüler falan bir garip. Ne yapıyoruz? Geri iniyoruz aşağı.
Then what did you do to get yourself banned?
Well, let's just say we have different ideas about how life should be.
Bunun aşağısı da var. Kissy ne yapıyorsun? Bir baktın yere gittin ya.
What was that?
Ne oldu lan? O da neydi?
Kissy!
We're exposed!
Kissy.
This place has ears, and now it knows we're here.
Aha, ifşalandık. Burada olduğumuzu biliyorlar.
Run!
Koşun. Aha, aşağısı var demiştim. Ama ya bu kadar yüksekten atlarsak ölürüz yani abi. <laughs> Hiçbir şey olmaması peki.
Who are they?
Onlar da kim?
The garden wardens!
That's supposed to mean something?
Bahçe koruyucuları.
Executioners!
Prototypes enforcers.
Oo.
Take your pick!
Prototipin askerleri, yok ediciler.
We can't hide!
Bu arada Chapter 5'te böyle bir şey olabilir. Prototipin robot askerleri olarak. Bizi bu öldürmek için çünkü tek başına değil askerleri vardır yani. Bebek Doey de o kadar sakin ki.
We run straight to the settlement. They won't follow us there.
Düz gidiyoruz, düz gidiyoruz.
The gate!
Orada bizi takip edemezler.
It's open!
I'll hold them off.
Geçit açık. Onları tutacağım.
Have to get through.
No, no, no. You're not slipping past me. Come on.
We're almost...
Kendini mi?
No!
Aa!
No!
No!
Wait!
Wait!
Bu kim? Aa, Dolly the doughgirl.
We're not the enemy!
Stay out!
Aha, kaydık girdik.
Ah! My fingers!
Arada sıkışıyorduk az daha.
You crushed them! <laughs> Ta-da!
Aa! Bu kim?
Oh, don't worry. I can always grow them back.
Merak etmeyin.
But you're harder to fix.
It's not funny!
Arkadaşlar ayağım uçtu, ondan böyle hareketlendim bir anda.
Almost got killed! Who even are you?
Aa! Sen kimsin?
I'm the one who was supposed to keep pests like you out.
Sizin buradan geçmenizi sağlayacak biriyim.
Listen, we're not here to fight.
Burada savaşmaya gelmedik.
Just need to speak with whoever's in charge.
Oh, sweet.
Konuşmaya geldik diyor.
You really think the boss wants to chat with strangers?
Arkadaşlar canım çok yanıyor şu an. Bir an durduk yere ayağım uçtu. Aa!
We're not leaving until we do.
Evet.
Fine.
Tamam.
Follow me, but don't say I didn't warn ya.
Takip edin beni. Ve uyarma neyi anlamadım.
All right, chatty bunch. How'd you even find this place?
Aha, ilerliyoruz.
Shouldn't be possible.
Burayı nereden buldunuz? Burada olmamanız lazımdı.
We're not here for trouble. We need help.
Burada hiçbir sıkıntı için burada değiliz.
Help.
Yardıma ihtiyacımız var.
Dragging Prototype's executioners right to my doorstep is a funny way to ask for it.
Evet, prototipin yok edicilerini benim kapıma kadar getirdiniz diyor.
We didn't bring them here. They've been hunting us.
Hunting you? Ha!
Oo, kime avlıyoruz abi?
At least you had the luxury of running.
What's your problem? Why are you acting like we're the enemy?
Problemin ne? Neden bir garip davranıyorsun?
Because you are!
Neden düşmanız gibi davranıyorsun?
All of you! Him!
Çünkü öylesiniz.
His soldiers! His failures!
Hepiniz onun askerlerisiniz.
This is what he left me!
Hepiniz onun hatalarısınız.
My little souvenir!
Aha, şimdi ikinci parta geçiyoruz. Aa, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet.
Here we are! Little detour.
Buradayız.
You brought us here to jump.
Not quite.
Bu zıplamamız için mi getirdin seni buraya?
All right, bridge is up.
Bizi buraya.
Don't be shy. If I wanted to drop you, I would have done it already.
Aha. <laughs> Utanmayın diyor.
You really expect us to trust?
Size düşürmek istesem bunu yapardım zaten diyor.
Got a better option?
Yol yaptı ya.
Because I don't...
Diyor, başka plan B yok diyor.
This feels like a terrible idea.
Bayağı iyiymiş arkadaşlar Dough Girl gerçekten.
Then it's right on brand with the rest of your day.
Dolly the Dough Girl değil. Dolly the Dough Girl. Sanırım öyle bir şey.
What?
Neydi?
Miss me already? I take one detour and you all look lost.
Sadece Dolly diyelim. Biz Dolly diyelim. Dolly diyelim.
We were hoping you'd actually stayed behind.
Söyleyemiyorum ya. <laughs> Aha.
Oh, that's adorable. But you're not getting rid of me that easy.
Çok konuşuyor ya bir de. İlerliyoruz abi, güzel. Nereye geldik acaba? Chapter 5 bu kadar uzun olsa var ya, Garten of Banban gibi bir oyun olurdu gerçekten.
All right, so where is this mysterious boss of yours?
Yani Garten of Banban'a benzetmişler.
Should be here any second.
Aha.
Just needs to fix her hair.
Ne yapıyor lan?
Ta-da!
You've got to be kidding me.
Patron masasına oturdu. Patron sandalyesine.
You?
Surprised? Why not? You think this is a joke?
Şaşırdın mı?
You think I wanted this?
Bunun bir şaka olduğunu mu düşünüyorsun?
Ask your precious prototype if he's laughing.
Bunu aradığımı mı düşünüyorsun?
This is what he left me.
Wait.
Bana ne bıraktığı bu işte.
Precious prototype?
What is that supposed to mean? I'm not with him.
Ne oluyor lan?
I've been fighting him.
Biz onunla birlikte değiliz.
Oh, sure.
Biz onunla kapışıyoruz.
Of course you're one of the good guys.
Aa, eminim.
You fooled them, maybe, but me?
Eminim ki iyi, iyi çocuklar sizsinizdir.
I see right through the ribbons and porcelain.
Aha.
I'm nothing like him.
Sıkıntı var.
Aren't you? I know what you are. I know what he made you. Look at what's left.
I had no part in this.
Oğlum ne oluyor? Kavga etmeye başladılar Poppy ile
I want to stop it.
Stop it! You can't even stop yourself.
Dolly.
All you do is destroy.
Kendini bile durduramıyorsun.
I'm trying to end this.
Yaptığın tek şey etrafı patlatmak.
End it? You mean burn it to the ground? What about us?
Ben durdurmaya çalışıyorum.
The ones who made a life from the ashes?
Neyi durdurmaya çalışıyorsun?
I'm not here to start another war.
Oğlum ne oluyor? Birbirlerine girdiler.
We came from the lab.
<laughs> Burada yeni bir savaş çıkarmak istemiyorum.
We need to go back.
Biz laboratuvardan geldik.
You think I'm just gonna hand it over?
Geri dönmeliyiz.
You come here bringing your war, your chaos, and now you want access.
Sen buraya savaş getiriyorsun ve şimdi de içeri giriş izni istiyorsun.
But if we don't stop him, there won't be anything left.
Eğer onu durdurmazsak hiçbir şey kalmayacak.
Don't you dare lecture me about loss! I was here when it all fell apart.
Abi ne oluyor?
I survived by staying out of it.
Arkadaşlar Poppy ile Dolly birbirine girdi şu anda.
And I'm not sacrificing what's left just because you want closure.
<laughs> Kafayı yediler, birbirlerini kavga ediyorlar.
Get out! Now!
Aha vallahi delirdi. Vallahi delirdi abi, koş. E böyle kavga edersiniz bunun sonucu belliydi abi. Bunun sonucu belliydi abi, koş. Koş abi, bunun sonucu belliydi. O tipe bak. Çıldırdı. Abi ama arkada biz kaldık, bu olmaz ki. Tipe bak. <laughs> Ağzını açmış geliyor. Tipe bak. Koş abi, koş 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 koş. Koş nereden? Sağdan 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 koşun abi. Onlar soldan mı gidiyor? Aha aşağı. Tamam. Nereden gideceğiz? Aha. Oha. Form değiştirdi, tipe bak. Oo, devam edecek. Abi devamı geldi, kesinlikle izlemem lazım. Devamı geldi, izlemeyi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın abi. Devamı gelsin yazın. Ben ona göre bakacağım. Artı like atın ki yani ilginizi anlayayım. Eğer bu video çok izlenirse ve çok like alırsa arkadaşlar kesinlikle bunun devamını yaparım. Çünkü manyak bir yerde bitti. O zaman arkadaşlar abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Yandaki videoya tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.